Acaba bugün yeni güncelleme ile ilgili bir video mu çeksem? Abi benim yeni güncelleme ile ilgili bir video çekmem lazım. Abi yeni güncelleme ile ilgili video çeksem çok kıyak olmaz mıydı ya? Yeni güncelleme. Yeni güncelleme. Tamam bakayım. Yeni güncelleme geldi. Abi benim bunu birilerine söylemem lazım. Anne yeni güncelleme geldi, haberin olsun.
Kanka bugün ne çekeceksin?
Bir dakika kanka. Şey çekeceğim ya, Brawl Stars yeni güncelleme gelmiş, onu çekmeyi düşünüyorum.
Güzel.
Evet, sonunda çok beklediğimiz güncelleme geldi. Ya gençler, yemin ederim bu güncelleme gerçekten çok iyi. Karakterlere gadgets geldi. Ondan sonra yeni bir tane karakter geldi. Jackie miydi neydi adı bilmiyorum ama oyun içinde tabii ki de görüp deneyeceğiz birlikte. Ben bir tane şey aldım. Gadgets aldım El Primo'ya. Adını unuttum. Gadgets'ı bir karakterin yanına gitti mi arkaya doğru atabiliyor. Neyse videoda göreceksiniz detaylı olarak hepsini göstereceğim. Neyse hadi videoya geçelim.
Skull Crusher.
Arkadaşlar selam. Evet videoya geldik. Şu anda arkadaşlar görüyorsunuz bir tane El Primo var burada. El Primo'nun şeyi gadget'ını aldım. El Primo suplex desteği diyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama El Primo ulaşabildiği en yakın düşmanı yakalar ve tepe takla döndürür. Maç başında kullanım hakkı 3. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşma açtım. Boran, aynen Boran Şahs'ın, o da kardeşim, onunla oynayacağım. Tamam abi, girelim çift hesaplaşma. Şimdi El Primo'yu tanıtacağım size, nasıl yapıyor, nasıl atıyor falan. Gördüğünüz gibi şu alt kısımda bak bir tane gri işaret var abi. O karakterlerin yanına gidince, düşmanların yanına yeşil renkte oluyordu tam yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi göreceksiniz zaten. Maç başında kullanım hakkı 3 abi bunun, tamam mı? Şimdi göstereceğim bak şunu yapalım, dur. Boran helalsin ha, güzel oynadı. Dur ben şuradan beleşçilik yapayım. Salağa bak ya, atamadı. Tamam abi. Bakalım başka kim var şurada. Abi birine göstermek istiyorum işte, tanıtacağım ya şunu. Tamam abi. Olmadı be. Olmadı. Olmaz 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 olmaz. Abi 6 yüklü resmen ölümsüz olduk şu anda. Oha oha oha. Oğlum sakin. Lan sakin. Abi ne oluyor? Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Boran kaç, Boran kaç, Boran kaç. Abi şunu tanıtamadım. Bir dakika.
Abi bunda da gadget var. Abi hadi. Yapamadım, yapamadım, yapamadım. Yapamadım. Abi şu sona kalanlara yapmak istiyorum. Bir dakika. Yapmak istiyorum şu sona kalanlara. Hadi abi. Hadi abi ama olmaz ki. Hadi abi. Abi attım. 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tuttuğu kişi alıp atıyor böyle arkasına doğru. Duvar arkasına da atabiliyorsunuz. Tam kaçmalık abi. Efsane bir şey. Bak Boran yine dalıyor. Ha, ben şunu bir alayım. Ya da Boran al Boran. Tamam abi Boran. Almış. Abi olmaz ki. Abi hadi hadi hadi. Abi onu atacaktım ben ya. Olmaz ki ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsaneydi. Şey oldu. El Primo tuttuğu kişi arkasına doğru atıyor. Gerçekten çok işe yarıyor. Çok taktiksel bir şekilde oynayabilirsin. Mesela şimdi bir tane savaş topu göstereceğim abi. Savaş topunda bunu nasıl kullanabiliriz diye. Şu kutuyu bir açalım abi hemen. Hadi abi bir de şey yeni karakter çıkıyormuş. İmkansız, tamam. Şimdi abi ben bir savaş topu açıyorum. Savaş topunda da zaten şeyim var. Abi adını unuttum. Yani yıldız şeyim var işte, yıldız jetonum. Aa, Boran'da şey var. Kolejemiz var. Neyse abi hazır çekelim. Şimdi abi bu savaş topunda gerçekten çok işe yarayabilir. Çünkü adamlar arkaya topu alabilirsiniz falan. Çok efsane bir şey yani. Deniyoruz abi. Abi attım bir tane, atamadım. Öldüm. Öldüm. Tamam abi. Bizimkiler zaten direkt gole gitti. Hadi bir gol bekliyorum. Bir gol bekliyorum abi. Gol değil. Yok. Hadi abi. Bir dakika. Abi attım attım. Süper. Abi gole gidiyorlar. Gol ya. Tamam abi şuradan şey yapalım. Şunları alalım. Gol attılar. Şimdi bir maç içinde 3 kere kullanılabiliyor. Ben şimdi göstereceğim. Abi attım. Of efsane. Abi gördüğünüz gibi gerçekten çok işe yarıyor yani. Tam topu alacaklarken mesela gidip atarsanız çok işe yarıyor. Duvar arkası falan da kullanabiliyorsunuz. Efsane bir şey bu ya. Tamam bir kişi daha aldık. Şuna bir dalsak mı ya? Abi kaçtı. Olmuyor olmuyor. Abi hadi.
Gol. Abi nasıl gol olmaz? Nasıl gol olmaz o? Ulan Boran hadi. Boran hadi, gol bekliyorum. Abi 50 saniye kaldı. Çok çekişmeli geçiyordu. Adamların bir golleri var ya. Abi attım, süper. Hadi lan, hadi lan, hadi gol at lan, hadi lan. Abi imkansız ya abi, kaybedeceğiz. Adamlar bir gole daha geliyor. Ben de uzatmalara kalırız diye mutlu olmuştum da neyse. Abi neyse, yapacak bir şey yok. Ah, yenilgi. Efso abi, efso. Şimdi arkadaşlar size yeni bir dükkanı tanıtayım şöyle. Gördüğünüz gibi şimdi. Arkadaşlar dükkanda bakın suplex desteği varmış El Primo'nun. Ben bunu aldım. Şimdi başka neler geldi? Abi yeni savaşçıyı göstereyim ben size. Şimdi yeni savaşçı arkadaşlar. Bir dakika şöyle şuradan gidelim. Abi niye gidemiyorum ben ya? Şöyle. Şimdi yeni savaşçımız Süper Ender ve Ağır Siklet arkadaşlar. Şunu birazdan ben göstereceğim. Şimdi normal maçlar girelim. Bu arada arkadaşlar hiçbir karakterin gadget'ını dükkana gelmediği sürece göremiyorsunuz. Mesela koltuğuna girdim, bak aksesuara giriyorsunuz. Ha zaten gözüküyormuş, tamam gözüküyormuş. Shelly'ninki neymiş çok merak ettim. Çünkü ben Shelly'yi gerçekten sevdiğim bir karakter. Adım hızlandırır. Shelly ileri doğru atılır yürümekle zaman kaybetmez. Maç başına kullanım hakkı 3. Ha şey gibi Mortis tarzı, hani bıçağı şey yaptığında gidiyor ya. Tamam bir çift hesaplaşma girelim. Oh. Geldik. Şunlara dalmam lazım. Adama resmen iyilik yaptım. Oha. Sıfır hakkım kaldı. Abi gidip atladığım yere bak. Hadi abi, hadi abi. Oo, orada büyük çatışma var.
Oo, birincilik birincilik, süper. Tamam abi, şuradan bir çıkalım. Alıştırma yapıyor diyor. Arkadaşlar, ben bir yeni karakteri göstereceğim. İlk şu kutuyu bir açalım. Oranlarım da yüksek efsane karakter çıkma oranı ama çıkmıyor tabii ki de. Şimdi Daryl'ı göstereceğim abi. Daryl abi, şuna bakar mısın? Şuna bir bakar mısın? Yani böyle bir karakter garip ya. Şuna bak yani. Değiştirme, kafasına tüy falan takmışlar. Ben zaten şu anda görüyorsunuz zaten ekranda Daryl'ın geçmişteki ve gelecekteki hali evrimini görüyorsunuz ekranda. Bayağı bir değiştirmiş farkındaysanız yani. En sonki hali hepsinden çok farklı. Neyse, şöyle bir Boran'ı bekleyek abi. Hazır çeksin. Tamam abi. Gelsin. Evet abi, geldik. Bakalım şimdi ne yapacağız. Sen neyse, ben buna giderim. Tamam abi. Boran oradan bir tane alıyor. Al kanka onu al. Aa, Shelly ile El Primo aynı anda. Arkadaşlar, bir de şuna bakar mısın? Bak, mesafesi uzamış. Bak, görüyor musun? Öldük öldük öldük. Muhteşem. Ah. -5 yedim. Arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Farkındayım, çok eksi yedim. İnşallah güncelleme ile ilgili size birkaç bilgi verebilmişimdir. Eminim veremedim. Beğenmediniz biliyorum ama yapacak bir şey yok. Elimden bu geldi. Videolar gelmeye devam edecek. Abone olup like atmayı unutmazsınız. Çok mutlu olurum. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere.